Biz alanında en profesyonelce çalışan kişileriz. Hedefin büyük yıldızlarıyla başlayalım. Mesela Selman Bey. Kendisi tam bir demir baronudur. Namı diğer Iron Man. Demir ondan sorulur. Merhaba Serap Hanım. En sevdiği hobisi para saymak. En yakın dostu para sayma makinesi. Eee, finans da Serap Hanım'dan sorulur. Oo, kimleri görüyorum? Muhasebenin gülü, sırma saçlı Levent Bey. Bu sene fatura kesme rekoru kırmışsın, haberin olsun. Sen bu işi biliyorsun. Bir müdürde olması gerekenden fazla olan kişi. Kim mi? Tabii ki Oktay Bey. Peki bu bilgi ve birikimin kaynağı kim dersiniz? Bakalım burada kim var? Satın alma departmanı. Satın alma müdürümüz Ferit Bey ve ekibi bu işe gönlünü verenlerden. Aa, merhaba Gülay Hanım. Ne çektin be? Oflaya puflaya bir hal oldun. Verdiğin emekler için sonsuz teşekkürler. İşte bu. O bir duayen. Türkiye'de bir numara. Müteahhitlerin yegane dostu Osman Bey. Müteahhit demişken onlar kapıdan kovuyor, Gökhan Bey bacadan giriyor. Azim deyince akla gelen ilk isim Gökhan Bey. Hedefin gururu. Arada sırada Bülent Bey'in odasını işgal etse de kendini hedef ticarete adayan ve başarılı satışlarıyla anılan İzocam Kralı Mesut Bey. Sana da merhaba. İlçelerin sevilen adamı, plasiyerlerin gülü Tufan Bey. Müşterilerin kalbine giden yolu çok iyi biliyor. Kastamonu'nun en iyi tasarımcısı da burada. Hedefin bütün reklamları ondan sorulur. Kimden mi? Tabii ki de Mücahit Bey'den. Problem mi? Ömer Bey'den kaçmaz. I T biriminin hakkını verenlerdendir kendisi. Çözdüğü problemlerle herkesi şaşırtmaya devam ediyor. Gecesini gündüzüne katıp müşterilerinin isteklerini eksiksiz ve hızlı bir şekilde gideren Tarım Market Müdürü Orhan Bey'de sıra. O köylülerin süpermeni. Bakın burada kim var? Tarım Market'in ziraat mühendisi Özge Hanım. Hem becerikli hem bilgili. Hedef ticarete çok yakışıyorsun. Her başarının arkasında gizli kahramanlar olur ya, bizim kahramanlarımız da depo ekibi. Kolay değil depoları çekip çevirmek. Depo müdürümüz İlyas Bey tam anlamıyla bu işin piri. İlyas Bey'in ekürisi Akın Bey'in de bu işlerde payı çok. Kendisi en güzel övgülere layık kişi.
Depo demişken sevkiyatın hanım ağası Gamze'den bahsetmesek olmazdı. Aynı anda iki telefonla konuşma, not alma ve hesap makinesi kullanma özelliği var. O da kim? Fatih Bey'miş. Binaları mantolamıyor, adeta kürklüyor. İnsanlar evlerinde mutluysa senin sayende. Şimdi de ekibin yıldız adaylarına bir bakalım. Arif Bey, yıldızı parlayanlar arasında. Plasiyer ekibine sonradan katılan bir isim olsa da üstesinden gelebilecek kapasitede biri. E-ticaret ekibinin parlak yıldızı naif insan Umut Bey. Son zamanlardaki performansı onun yıldızını daha da parlattı. Bu ekibin en küçük üyesi Alperen Bey. Hedefe henüz yeni katılan bir isim. İçindeki heves ve heyecanla yıldız adayı olmaya hak kazandı. Yıldız adayı olmaya hak kazanan bir diğer isim Can Bey. Finans ekibine sonradan katılan bu isim başarı yolunda ilerliyor. Evet, yıldız adaylarının sürpriz ismi Bağgül Hanım. Hedef Ticaret'in ihracat kanadının temelini Bağgül Hanım'la attık. Çalışarak, emek vererek başarıya giden yolda Hedef Ticaret'in her zaman liderliğine ihtiyaç duyacağı kişi. Bülent Bey, profesyonel ekibinden aldığı güçle belirlediği hedefleri on ikiden vurmaya devam ediyor. Kendi deyimiyle bir tık daha ileriye. Bir araya gelmek bir başlangıçtı. Beraberliği sürdürmek bir ilerleme, birlikte çalışmaksa başarı. Biz güçlü bir ekibiz. Çünkü biz bir aileyiz. Yeni yılınız kutlu olsun.